Bundan çıkacak.
Merhaba arkadaşlar. Mina bugün bize ne yapıyorsun?
Bundan çıkacak.
Bundan ne aşkım? Onun adı ne?
Şuna.
Silah mı? Renkleri ne onun?
Ne değişi bu?
Birbirine mi karıştılar?
Ya şu şey işte ben anlamadım. Şimdi çıkacak o.
Peki o renkler ne? Renkleri söyle.
Bu pembe.
Hayır, o mor.
Mor.
Diğeri de ne? Pembe mi?
Hı hı.
Aferin sana. Mina pembe ve mor slime'lar aldı bugün bize arkadaşlar. Onları şimdi yoğuruyor yoğuruyor. Kocaman aç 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 çık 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 çık. Kocaman olsun, büyüsün büyüsün. Ah!
Bak yaptım.
Ne yaptın? Bir daha yap. Ah! Ay! Sen bunu nereden aldın aşkım?
Hı?
Nereden aldın?
Karşıda. Bak.
Taştan mı?
Baklamcam da gittim baklamcam.
Bakkal amca bugün açık mıydı? Açmış mı bakkalını bugün?
Açma şimdi bana.
Sen de bakkal amcadan gidip slime mı aldın ki? Niye yaramaz seni?
Ama şuradan nereye düştü biliyor musun?
Nereye düştük?
Dışarı, dışarıda düştü biliyor musun?
Senin diğer slime'ından mı bahsediyorsun? Daha slime'ın yok muydu hiç?
Hayır var.
Ay, yeni aldın değil mi şimdi sen? Kendine mi aldın onu?
Evet.
Çok beğendik.
Bak bak anne yapacağım bak bak.
Ah! Ne yapıyorsun ya?
Ay bak bak yapacağım ben.
Ne yapacağım bakayım?
Bak bak. Bak arka bak.
Ako kocaman olacak o. Çık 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 çık, uzat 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 uzat. Aferin sana. <laughs> Nasıl yaptın öyle ya?
Böyle yapamadım. Böyle yapacağım.
Ah, ah. Arkadaşlar Mina slime'la oynuyor. Slime oynamayı çok seviyor.
Patladı anne.
Aa, patladı.
Böyle bu.
Bak bakalım. <laughs>
Peki.
Ah. <laughs>
<laughs>
Bir, iki. Aa, <laughs> ne yapıyorsun?
Bak.
Bastır. Bastır, bastır, bastır. Oy. Oh, ne yapıyorsun şimdi? Oh.
Anne, ver misin bana yap?
Ne yapıyorsun kızım?
Selamünaleyküm.
Oy. Biz de oynamak istiyoruz.
Tamam yaklaştım.
Ya.
Yaklaştık. Hadi edebiliriz.
Aha, arkadaşlar Mina uyumuş. Bakayım bakayım. <gasps> Uyumuş uyumuş. Yaşasın, slime'ı burada kalmış. Slime'ını alalım. Görmeden alalım alalım aldım.
Ee, burada bir tane şey, bir tane silah vardı. Şimdi ne düşeceğim? Hemen ona düşeceğim. Hmm. Canım canım.
Mm, mm, mm.
Söylendim sanmadın.
Hayır Mina.
Yani söyleme.
Yok Mina.
Aç ağzını.
Aa, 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 ben aldım Mina. Buraya koydum şimdi. Ben almıştım.
Şimdi ben de öleceğim, sen beni izlemeyeceksin.
Aa, geri uyuyakaldı. Yaşasın. Biz alalım Kaan. Biz alalım bak Kaan. Aldık. Biz aldık slime'ı, yaşasın.
Hı?
Uyandı. Şaklayalım.
Bir tane silah vardı ama.
Ah, patladı.
Of ya, o bir tane silah kaçmış.
Ay, slime'ın kaçtı Mina, ben gördüm pencereden gitti. Hop, geri geldi. Ay!
Ya.
Nereye gitti o yayamaz?
Silah böyle.
Ay, geri kaldı. <laughs> Ay.
Dıgı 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 dıgı.
<laughs> Üstüne şaka yaptık.
Oldu.
Ayağına slime yapışmış. İyi misin kızım?
Ben neden tabayım dedim?
Hadi. <laughs> Anneciğim düzeltecektim. Yani düşersin diye tam düzeltiyordum, <laughs> sen düştün.
Ama karşı ama.
Hadi kalk kalk, otur otur. Ha, al slime.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim tamam mı?
<laughs> Tamam aşkım, özür dilerim kızım, yanlışlıkla düştün. Şimdi sen uyu, ben de slime oynayayım. Mina uyurken oynayayım birazcık arkadaşlar, yoksa ki bana vermez. Ha, uyandı arkadaşlar. Uyurken Mina böyle yapıyor, elini çıkarıyordu. Çok heves ettim. Ah, ah uyandı ya.
Ama bak ben şimdi düşeceğim. Bak bak bak.
Bak şöyle iki kat yapalım. Ha, tamam şimdi yap bakalım.
Bak bak.
Nasıl yapıyorsun? Ben çok gö- güzel görmüştüm. Ah.
Bak patladı.
Seni yaramaz. Hadi biraz önceki gibi elini bastır. Çok güzel olmuştu.
Bak.
Ay!
Şimdi sen de sen de.
Çok iyi oğlum. Hadi bakalım şimdi ya. Ay! Çok güzel oldu. Çok beğendik.
De anne, anne oldu anne. Kanı oldu. Kanı oldu.